Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Redball dört oynayacağız. En çok Ali Eren Köylü bu oyunu istedi. Ve Redball dört çıktı. Oynuyoruz ya da çıktı değildi. Bakın. Çaktım ona. Evet arkadaşlar, buradan zıplayarak geçiyoruz. Ali Eren günler geçti artık Redball dört yok diyor. Al sana Redball dört. Oo, hala da çarpı beşiz. Arkadaşlar bu boss çok zor, buranın boss'u. Oha altından oh aha oraya sıkıştı. Oha sıkışmamış. Ya. Uy. Istırma. Istırma. Bir daha ıstırırsan. Ankara'nın bağları, yolları. Kime düştü hoca? Isırma. Zeynep ağzına ne sokuyorsun? Kumandayı sokma. Daha üstüme düşme. Isırma ya, ısırıyorsun ya ama hacı. Bunların anneler bu da herhalde. Aa, çok zor bir bölüm arkadaş. Zeynep ağzına sokma. Arkadaşlar bir video. Arkadaşlar hep Zeynep ağzına soktu. Istırma sen de be böcek. Böcek midir? Nedir? Hayır. Ya ho ho ho. Aha. Ne olur iki tane gel. Oha yoruldu.
Zahahaha. Alıyorum. Hadi gel gel. Aldık be. Yuppi. Bu bölüm de tamam. Oo. En zor yerlerden karanlık fabrika. Arkadaşlar çok dikkatli olmanız lazım. Oha kara. Oo, o elektrik işte en zor. Ee, hop o yıldızı alamadım. Gel gel gel. Istırma. Yürü. Evet, aldık. Reklamlar hep çıkıyor ya. Biraderim şöyle reklamlar göstermeyin. Allah düşmedim ama. Ayağım diyor. Ayağım kaydı. Ayağım diyor. Buradan böyle zıplıyoruz. Eyvah eyvah, işte en zor olan bölümdeyiz. Elektrik çarptı. Çarpıldık mı ya? Tövbe tövbe. Oh be, oraya geçmiyormuş. Al. Evet, en zor. Oha. Bunların arkadaşlar düşenleri de var. O geri gidiyor. Geri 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 bas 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 geri. Geri bas geri. Cidden ama geri bas. Hayır. Oha. Abi. Oo, patlayacak bu. Ana. Reklam izleyeyim. Ne? Tren yolda indirim varmış. Evet kardeşim. Keşke şu mamalardan da alsan. Alır ya. Alır alır. Yüzde beş full. Yürü bas git. Aa, patladı zaten o. Boşuna demişim.
Aha, hızlı. Göremedim. Gel gel. Ha bak patladı. Hop bunu böyle ilk önce. Hop şimdi de böyle. Aha, burasını çözdüm. Dur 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 bunu da öldüreyim. Yazık oldu. Öl. Oy. Gidiyor gidiyor. Arkadaşlar sakin olun, oynuyor, bir tane Ankara havası çekiyor. Yine de vuracağım. Oo. En baştan yapacağım, canım çok azaldı. Ankara havası çekiyor bir tanesi. Hocam Ankara havası nereden biliyor? Gene o şeye geldik, elektrikliye. Allah elektrik çarptı. Ankara havası çekmeyi bırak. <laughs> İşte buradan hızlıca böyle geçmek lazım. Elektrik çarptık. Bence bunları aldık. Oho. Aga burayı geçemeyeceğiz arkadaşlar yani. Yani burası en zor bölüm. Lerden biri. Hatta şuraya kadar doluyor. Ben de böyle yaparım o zaman bro. Ve böyle <laughs> geçerim. Aha. Aga düştük. Selam. Lan görmüyor mu bizi? Görmüyor hoca. Ne, Trendyol'da indirim varmış. Evet köpekçik. Ha gidiyor. O bir şey söylemiyor. Hadi dostların tüm ihtiyaçları Trendyol'da. Bizim pati dostumuz bu var. Kuzenimin var. Evet. Ve yüzde beş full. Oy anam nasıl da sıyırdı. Oo işte. Sinsi bölümdeyiz. Hop. Hadi hayırlı işler. Daha oradayız ya, o yüzden öyle.
Hayır ya. Patladı dedin. Hayır ki onun üstünde niye zıplıyorsun oğlum? Top. Hop oradan bir geçsem. Bu son şansım. Aa! Aga oradan da düşüremiyoruz ki ya. Görüşürüz.